Merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir videoyla karşınızdayım. Bugün Bibi nasıl 25 rütbe yapılır onu çekeceğim. Şimdi isterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Bibi 25 rütbe yapmak için en iyi bölüm köşe bucak olacaktır arkadaşlar. Ve ben de bu bölümü bekledim bu video çekmek için. Şimdi isterseniz başlayalım. Aksesuarlarınız varsa vitamin artırıcıyı alın. Yıldız güçleriniz varsa ateş pozisyonu daha iyi. Eşyalarınız varsa hasar alın. Bir seviye olsun, 2, 3 hiç fark etmez. Yani hasar alın. İkinci şey de varsa, bende yok. Varsa kalkan alın. Olsa kalkanı alırdım ama yok. Neyse böyle arkadaşlar. Şimdi savaşa gireceğiz. Bakın. Şimdi size taktikleri anlatıyorum. 3 tane karakter var. O 3 karaktere asla yaklaşmayın. Ancak saldırırsa savunun, ittirin gitsin. 3 karakter Carl, ya Mortis, bir de şeydi, Shelly'di. Bakın arkadaşlar, taktik şu. En az 3 yük alın. Alabiliyorsanız daha çok alın. Çünkü 3 yük can kurtaran gibi kurtarıyor bizi. Hayatımızı kurtarabiliyor 3 yük gerçekten. Gerçekten güvendeyseniz alın. Şu Meg başımın belası. Öldürelim şunu. Arkadaşlar 25 rütbe yapmak bu bölümde benim söylediklerimle çok basit. 25 rütbeyi bırak, 30 bile yaparsın bu taktikle. 30 yani. 35'i bilmem ama 30 yaparsın. Ama dikkatli oynayacaksın yani. Şimdi böyle manyak manyak direkt çalılıklara girmeyeceğiz çünkü böyle bir şey olabiliyor. Spike çıkıyor. Allah korusun bizi. Vuramıyorsun da kalkanım sıfırlanacak. Al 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 al. Al. İşte böyle yapın arkadaşlar. Bazı adamlar kafası çalışmadığı için şunlar arkadaş olmuş. İlk şunu bir keselim biz. Bakın hep atakta durmayın. Bazen şey yapın, savunun. Şu Primo'yu çok rahat alırız. Griff'i çok rahat alamayız aslında. İlk bir onu alalım. Şu gıcık ya. Ya. Arkadaşlar bakın, amaç birinci olmak diye düşünmeyin. Çünkü öyle düşününce yenemiyorsunuz. Çok yaşadım bunu. Ya git git. Mortis. Evet, kestik arkadaşlar, birinciyiz. Benim dediklerimi yapın. Hep birinci birinci. Bazen 2 3. Öyle ilerlersiniz. Nadiren kupa kaybedersiniz.
Böyle kasın. Bence güzel bir taktik arkadaşlar. Ve bizim kulübe katılabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Ama geleceksiniz lütfen. Ama lütfen kulüp ligini kasın. Neyse arkadaşlar. Ve bir şey daha diyeceğim. Bu videoya yorum yapanlara abone oluyorum. Çektiğim bütün, yani bütün diyorum artık, bütün videolarında bana şey yapanlara, yorum yazanlara abone olacağım. Bazı videolarına like atacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.